Abi ben Pojar'la CS girdim bir kere.
Enes abi kalk abi.
Ya sabır koyayım ya sabır!
Enes abi info gelir mi?
Mid boş. O yüzden B. O yüzden long.
Ya abi.
<laughs> Şimdi ben.
Ya deminki round yüzünden abi. Ne güzel oynuyorduk. Naz bütün şansımız orada olan.
Abi şans hareketimi yapıyorum, hazır mısın?
Heh, yap bakayım.
Bir dakika dur.
Amına kodumun seni. He?
Enes.
1 5 seconds.
So, you guys.
Karı mısın lan sen? You, I am evlilik, ben Hatay olmak, sana 4 kilo altın takmak bilezik.
Can you feel the rhythm in my heart? The beat's going doom tek tek.
Lan dur lan. Dal şuna vur. Allah kodumuna sakın vursana adama.
Yar sinem dağları beni neredesin? Beni dağlarda bulanam yolları benim evim değil.
Dur, dur lan şu kızın Instagram. You Instagram nickname Blue Instagram.
Ya sus çeneni.
What is your name? How are you? Good morning. Yes.
Guys, I don't understand you. I'm from Russian and I'm.
Ya yes, chat'e yaz, chat Instagram nick.
What is your language? Language?
Bro, you Instagram chat this.
Oh, no, I'm not have to Instagram. Sorry, sorry.
Ha, ben Moğol'da var orada, Rusya'da yaşıyorum.
I'm wrong. Just listen me.
I'm from Suriye.
Listen me, please.
I am mother Pakistan.
Do you speak English?
Yes.
Ha, ben no speak English. Ha bu speak English. Okay.
Okay.
Ha.
I am sister Suriye.
I am sister I am sister.
You You evlilik ben seninle.
No, wait, I'm from.
Good job.
Okay, Blue Instagram.
Instagram.
I not have a Instagram.
Blue. I love you.
Ama yardım edin, ben s**ler beni.
Salak ya, beni geldi bu. Aa sen mi vurdun? Muah, yerim seni.
Jacuzziye mi gireceksiniz?
Evet ama yer yok.
Ya sağ yer olmaz olur mu baldanem benim ya? La oğlum kalksana.
F1, please. Please.
F1 F1.
I need to eat. Don't be bad, guys. I'm not really friend.
Ya yaz a**ayım, anlamıyorum.
So, oh my god.
Yeah, he's saying he's fucking donkey right now.
Instagram nickname Blue Instagram.
Ya Enes bir çeneni s**eyim, bir sus ya.
Ya dur hele ya, karı oynuyor ya. Blue one kill you free knife ben alacağım. Sana. Blue come bedroom you come.
Please, just
O bedroom'da a**ına koyayım.
I'm from Russian and I really don't understand you.
Sonra neden ban yiyorum?
My English so bad because I
Sonra neden ban yiyorum diyor.
Ya sapık abaza herif a**ına koyayım ya.
Ya ne abazası ya?
do you understand?
Abi oyunu çeviriyorduk, adam karıya bir daldı, oyunu kaybediyor a**ına koyayım.
Rusya, Putin, I love you Rusya so much, thank you. O da.
Ananı s**eyim, şey yaptım, sakin olun.
Aa.
Makinesi amına ki.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok.
Ananın a**mış ya. Abi Deagle'dan nefret ediyorum amına koyayım ya.
Ne yapayım?
Ne zaman CS gitse harbi niye böyle komik anlar?
Ne bileyim oğlum ya. Aferin Enes.
Abi.
Enes abi bu karıyla evlen, Rusya'ya git, orada 5 saat çalış, çete ve ekibe cet al, içinde klima açalım, serinleyelim. Ebenin a**mış Cüneyt'cim, iyi fikir.